O benim manevi hocamdır. İstanbul'un manevi fatihidir. Asıl adı Şemseddin Muhammed bin Hamza olan ve Akşeyh olarak tanınan Akşemseddin, bin üç yüz doksanda Şam'da doğdu. Kur'an'ı ezberleyip dini tahsil gördükten sonra Osmancık Medresesi'ne müderris oldu. Tıp tahsili görerek Tabib-i Ebdan ünvanını aldı ve devrin en iyi hekimi olarak şöhret buldu. Tıp tarihinde ilk defa mikrop meselesini ortaya atarak hastalıkların bu yolla bulaştığı fikrini öne sürdü. Rüyasında boynundaki zinciri Hacı Bayram'ın elinde görünce Ankara'ya gidip ona intisap etti. Şeyhinin vefatından sonra irşad makamına geçti, Hacı Bayram'ın ikinci. Murat'la münasebetleri vesilesiyle oğlu ikinci. Mehmet ile tanıştı. İstanbul kuşatmasına müritleriyle katılıp ordunun askeri ve manevi gücünü yükseltti. Ayasofya'da ilk hutbeyi okudu ve sahabeden Ebû Eyyûb el-Ensârî'nin kabrini keşfetti. bin dört yüz elli dokuz yılında hayatının son yıllarını halkı irşad ederek geçirdiği Bolu'nun Göynük ilçesinde vefat etti.